Ankara'daki açık otopazarından herkese merhabalar. Bugün bir Ekim iki bin yirmi üç Pazar günü ve ben biraz erken geldim bugün. Gelmişken de daha otopazarı dolmamışken de otopazarının boş halini göstereyim sizlere dedim. Ve Ankara'daki otopazarı boşken bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi otopark alanının, otopazarı alanının zemini betonla yapılmış ve çizgilerle de araç satışı yapılacak yerler şöyle belirlenmiş. Güzel bir düzen var arkadaşlar, temiz. Yani yağmur yağsa bile çamur olmayacak bir şekilde hazırlamışlar. Otopazarının alanını görüyorsunuz arkadaşlar. Burada büfeler var. Tost, yemek, su, ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz yemek alanları var. Tuvalet var. Daha önce burada seyyar oto ekspertiz vardı. Bu son zamanlarda görmedim arkadaşlar ama yine gelirse onun bilgisini de veririm. Bu otopazar alanını görüyorsunuz. Bunun bir yarısı kadar da şu arka tarafta var. Burası dolunca orayı da kullanıyorlar. En azından bugün de erken gelmişken bu boş halini de sizinle paylaşmış oldum arkadaşlar. Şimdi otopazarı yavaş yavaş dolmaya başladı arkadaşlar. Buraya gelenler için de söyleyelim. Saat şu anda sekiz buçuk civarı. Hani sekiz buçukta falan almak için geliyorsanız gelmeyin arkadaşlar. Yani şöyle sordum. dokuz on gibi şu alanın tamamı doluyormuş. Yani on civarı bu alanın tamamı doluyormuş arkadaşlar. Ve biz şimdi otopazarı girişine doğru gidiyoruz. Çünkü orada otopazarına büyük bir giriş yoğunluğu var. Onu da size göstereceğim arkadaşlar.
Hayırlı pazarlar abi.
Bugün giriş yoğunluğuna denk geldik. Şu şekilde arkadaşlar karşılıyorlar gördüğünüz gibi. Otopazarın girişi bu şekilde ve arabalar arkada sıralanmış.
Kaç numara abi yardımcı olun?
Şu anda yeri bilmeyen arkadaşlar için burada görevli bir tane arkadaşımız yeri tarif ediyor.
Dünyanın girdiği yer var ya. Oradan sağa gir abi, sağında kal.
Ve girişte de aracın üzerinde bilgileri yazacak etiketleri veriyorlar. Otopazarı girişi bu şekilde Ankara'da.
Gel abim gel. Devam et. Kaç numara abi yardımcı olun?
Araçlar gelmeye başlıyor. Biz de otopazarın girişindeyiz. Burada etiketler veriyorlar. Merhaba, hoş geldiniz.
Sağ olasın. Burada yeri bilmeyenler için tarif ediyorlar. Otopazar giriş ücretini de soralım abimize. Abi ne kadar giriş ücreti? yüz lira. Ankara Açık Otopazarı giriş ücreti yüz T L. Ve biz arabaları çekmeye başlayacağız. Bakalım ikinci el fiyatları ne durumda? Araç fiyatlarında bir düşüş var mı? Şimdi sizler için otopazarını gezmeye başlıyoruz arkadaşlar. Hemen otopazarın girişinden başlıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane Ford Focus iki buçuk kasa var. Siyah renkli. Kasası diri duruyor arkadaşlar. İçini de sizinle paylaşacağım. Bu araç iki bin on bir model bir altı T D C I titanyum paketi, full paketi yani arkadaşlar. Dizel, bir altı dizel. Kilometresi yüz doksan binde. Etiketini de şu şekilde gösteriyorum. Bir değişen bagaj demiş, dört parça boya demiş. Bu Ford Focus hatchback iki buçuk kasası için aracın şu şekilde arka kısmını da sizinle paylaşalım arkadaşlar. Ve içini de göstereceğim. Bu araç, yani Ford Focus'lar Ankara'da çok tutuluyor. Siz Ankara değil de başka bir yerde izliyorsanız sizin oralarda da gerçekten tutulan bir araç mı? Bunu da yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Manuel, onu söyleyelim. Bunu merak edenler var. Aracın içi genel olarak temiz, deforme olmamış bir araç. Fiyatını da etikette gördünüz. Bir daha söyleyeceğim. Ve bu Ford Focus iki buçuk kasa, iki bin on bir model. Üçüncü sahibiymiş satan abimiz altı yüz otuz bin T L istiyor. iki bin on yedi model bir altı dizel Fiat Egea var burada da. Fiat Egea bir altı dizel urban paketi. Onu söyleyelim arkadaşlar. Kilometre yüz on binde. Hemen etiketini size gösteriyorum. Şurada etiketi de bu şekilde arkadaşlar. Ön kaput boya, marşpiyel bir boya demiş. Ve bu aracın da içini gösterelim arkadaşlar size. Beyaz bir Fiat Egea. Bu araç da manuel. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Manuel bir Fiat Egea. Kilometresi yüz on bir bin yazıyor ekranda. Onu açıkken gördüm. Ve arka kısmı da bu şekilde. Hemen bir daha sizin için fiyatını da söyleyeyim. Bu iki bin on yedi model Egea'nın fiyatı yedi yüz seksen bin T L.
Yine ticari araç isteyenler için soruyorsunuz ticari araç çek diye. Hemen onu da çekelim sizin için. iki bin on dört model Fiat Fiorino var burada. Softline çift sürgülü diye not yazmışlar. Etiketini paylaşayım arkadaşlar. Klima, yol bilgisayarı, hava yastığı diye özellik belirtmişler. Kilometresi üç yüz otuz binde. Etiketini gördünüz. Burada aracını satmaya gelen arkadaşlara etiketlerin üzerindeki yazıları şöyle büyük yazın ki bizi izleyen izleyicilerimiz de en azından okuyabilsin dedik. Sağ olsun onlar da bizi dinlemiş ve güzelce etiketlerini yazmışlar. Bu araç Fiat Fiorino iki bin on dört model. Hemen göstereyim içini. Koltukları bu şekilde. Bunun da ikinci sahibiymiş satan abimiz. iki bin on dört model Fiorino ne kadar? dört yüz yirmi bin T L Fiat Fiorino. Bu son zamanlarda otopazarında daha yüksek model araçlar bulabiliyoruz. Daha öncesinde iki bin on beş üzeri araçlar çok bulamıyorduk. Bir tane de bunlardan birisi iki bin yirmi bir model Citroen C Elysée bir beş dizel manuel altı ileri. Şöyle etiketini de size göstereceğim arkadaşlar. Etiketi bu şekilde. Buradan iletişim sağlayabilirsiniz. Ve kilometresi altmış dokuz binde bu iki bin yirmi bir model Citroen C Elysée. Rengi de güzel bir renk. Benim hoşuma gidiyor. Kapalı gri diye geçiyor. Füme mi abi? Füme diye mi geçiyor abi? Füme diye geçiyormuş. Kapalı gri de diyebiliriz arkadaşlar. Ve içini gösterelim. Merak edenler için Citroen C Elysée'nin içi bu şekilde. iki bin yirmi bir model yıpranmamış bir araç. Zaten yeni bir model, çok da eski değil. iki yıllık bir araç. Fiyatını da söyleyeceğim. Citroen'in şu jantlarını çok beğeniyorum ben. Size de, size de gösterelim. Güzel bir tasarım yapmışlar. Bu araca da ne kadar istiyorlar onu da hemen size söylüyorum. iki bin yirmi bir model Citroen C Elysée'nin bu otopazarındaki fiyatı sekiz yüz on bin T L arkadaşlar. Otopazarına gelmişken Toros'u da çekmesek olmazdı. Burada da bin dokuz yüz doksan altı model bir tane Renault Toros var arkadaşlar. Ve şöyle kısaca içini size gösterelim. Araç bu şekilde.
Takipçilerimiz biliyoruz, Şahin'i de bekliyoruz. Şahin'i de çok çekeceğiz. Ankara'da çünkü Şahin'in çok büyük bir kitlesi var ve bu bin dokuz yüz doksan altı mıydı? altı model Toros bu otopazarında yüz seksen beş bin T L. Burada da bir tane Renault Europa var arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan altı model. Değişen var mı abi araçta? Araçta değişen söktak bile yok. Satan abimiz aracına güveniyor. üç parça boya varmış. Onu söylüyor. Ve bir dört iki yüz altmış sekizde bir dört benzinli değil mi abi? Evet, tüpü var mı abi? Tüpü de var. Tüplü. Etiketini de gösteriyorum arkadaşlar. Etiketi bu şekilde. İkinci sahibinden değişen yok. üç parça boya demiş. Hidrolik direksiyon. Cam otomatiği var. Ön camlar otomatik değil mi abi? Merkezi kilit ve bu aracına satan abimiz iki yüz yirmi bin T L istiyor. Ve otopazarında gezmeye devam ediyoruz. Bir tane de Tempra var. Hemen etiketine doğru yaklaşıyorum ve Tempra çekiyorum. bin dokuz yüz doksan altı model Station Wagon bir altı benzin L P G'li, doğru mu?
Doğrudur.
Tempra var arkadaşlar. Etiketini gösteriyorum. Etiketi bu şekilde ve üzerinde iki yüz elli beş bin T L yazıyor ve pazarlık var diyor. Artık bizim kanalımızda görüp aradıysanız da abimi sıkıştırın. Baya baya pazarlık yapın. Doğru mu abi?
Doğrudur.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün normalde göre biraz daha erken geldim. Bunu zaten bizi tanıyan abilerimiz fark ediyor. Bir tane de Ford Focus iki var. Beyaz iki bin altı model. Araç bir nokta altı benzin L P G'li trend paketi ve kilometre yüz doksan sekiz binde. Etiketi şu şekilde arkadaşlar. Ve araca beş yüz seksen bin T L istiyorlar Ford Focus iki için. Bu araca beş yüz seksen bin T L istiyorlar. Bu iki bin altı model Ford Focus iki kasası için. Bu araç sedan kasa, onu da söyleyelim arkadaşlar.